Herkese merhabalar. Bu videoda OpenVPN'de kullanabileceğiniz ücretsiz VPN sunucularını nasıl bulabileceğinizden bahsedeceğim. OpenVPN biliyorsunuz ki bir açık kaynak VPN servisi. Buraya bir VPN sunucusu import etmeniz gerekiyor. İşte o VPN sunucularını ücretsiz olarak bulabileceğiniz güzel bir siteden bahsedeceğim. Bahsetmeden önce şöyle bir reklam yapmak istiyorum. Biz kanalımızda kendi VPN'imizi kurma ve telefonda ve bilgisayarda çalıştırma rehberi yayınlamıştık. Güzel bir animasyon ve güzel bir arka plan müziği ile arkanıza yaslanıp bu videoyu uygulamanızı şiddetle tavsiye ederim. Reklamımı yaptıktan sonra asıl videoma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar vpnbook.com isimli siteye gireceğiz öncelikle. Burada üst kısımda Free VPN diye bir sekme var. Buna tıklıyoruz. Ardından Free OpenVPN başlığı altında bir sürü OpenVPN sunucusu görmekteyiz. Burayla alakalı size söylemek istediğim nokta şu. Bakın, bazı sunucuların yanında Optimized for Fast Web Surfing, No Peer-to-Peer Download yazıyor. Bunun anlamı şu. Bu yazının yazdığı sunucu peer-to-peer desteklemiyormuş. Yani torrentten indirme yapamazmışsınız. Bu anlama geliyor. Hani amacınız torrentten bir şeyler indirmek değilse, sadece yasaklı sitelere girmekse, videolar izlemekse bu sunucuları kullanabilirsiniz rahatlıkla. Ben şuradan herhangi bir tanesini deniyorum. Mesela bunu deneyeceğim. Üzerine tıkladım ve sol köşeye zip dosyası olarak indirildi bilgisayarıma. Buna şimdi sağ tıklıyorum ve klasörü ayıkla diyorum. Kullanmam gereken asıl dosya klasör olarak bilgisayarıma çıkıyor. Burada TCP ve UDP olmak üzere iki tane port karşıma çıktı. OpenVPN kendi web sitesinde en hızlı şekilde UDP ile çalıştığını söylüyor ve bunu tavsiye ediyor. O nedenle ben de onu yapacağım. Şu UDP 25.000 olan dosyayı sürükleyip, tutup daha doğrusu OpenVPN programına bıraktım. Şimdi benden bir username istiyor. O username işte burada. VPN Book. Hemen yazalım. Ve Save Password butonuna basıp şu şifreyi girelim. 6V9AW AEWX. Bakalım yanlış doğru yazmış mıyız? Evet. Ve Add butonuna basalım. Profil buraya geliyor hemen. Şu butona tıkladığımızda VPN sunucusuna bağlanabiliyoruz. Ve bağlantı kuruldu. Yeşil olması bağlantının kurulduğu anlamına geliyor. Şimdi hemen kısa bir deneme yapalım. Google'a girdim. Aşırı hızlı açılmadı ama aşırı yavaş da açılmadı. My IP yazıyorum buraya. Bakalım beni hangi IP adresine ve hangi ülkeye bağlamış.
Evet, bağlandığım IP adresi bu. Peki şu siteye tıklayıp ülkeye de bakmak istiyorum. Bu sayfayı daha önce 5 defa görüntüledin diyor. Görüntülemedim. Yüksek ihtimalle bu sunucuyu daha önce birileri kullanmış. O yüzden bu site daha fazla görüntülemeye izin vermiyor. O halde şu siteye girelim. whatismyipaddress.com. Evet, şehir Madurai diyor. Madurai. Neresi burası? Hindistan. Oo, Hindistan'a bağlandık. Süper. Ne teknoloji değil mi? Bu arada şunu söylemek istiyorum. Buradaki sunuculardan bazıları aşırı yavaş olabiliyor. Yani gerçekten sinir krizi geçirtecek şekilde yavaş olabiliyor. Hani bir tanesini denedim yavaş oldu, bunlar işe yaramadı demeyin. Ben buradan birçoğunu denedim. Şu an bu videoyu çektiğim gün bana bu hızlı geldi. CA222 olan sunucu bana hızlı geldi. Ama bazıları cidden aşırı yavaş olabiliyor gerçekten. Birazcık zaman alabiliyor doğru sunucuyu bulmanız. Deneme yapmanız gerekiyor ama gerçekten iş görüyor.